Oy kullanmıyorsanız neden siyasi açıklamalar, tenkitler veya ülke gündemine dair açıklamalar yapıyorsunuz diyenlere ne söylemek istersiniz? İslam'ın her tarafı siyasettir. İslam dünyayı idare etmeye gelmiştir ve siyaset de idare etme sanatıdır. Ama doğru bir şekilde idare etmeye denir siyaset. Doğru bir şekilde, Allah'ın dediği şekilde. Bu manada her Müslüman siyasi konularla ilgilenmek zorundadır. Allah'ın dediği oluyor mu, olmuyor mu ona göre bakmak ve konuşmak, yorum yapmak zorundadır. Eğer siyaset buysa bunu her Müslüman yapmak zorundadır. Biz parti pırtıyla uğraşmıyoruz dedik. Siyasetle uğraşmıyoruz demedik. Partiyle pırtıyla uğraşmıyoruz dedik. Irak'ta bir buçuk milyon insan ölüyor. Nasıl konuşmam ben? Nasıl konuşmam? Nasıl unuturum ben Irak'ı? Suriye'de beş yüz bin insan ölüyor. Nasıl konuşmam ben? Çıkıyor, devletin başındakiler laikliği tavsiye ediyor. Namaz kılan insanlar laikliği tavsiye ediyor. Nasıl konuşmam ben? Benim yaptığım değerlendirmeler buna benzer konularda. Savaş başlatılıyor, insanlar öldürülüyor. Nasıl konuşmam ben? Ben falan parti filan pırtı hiç böyle konuştuğumu duydunuz mu siz? Particilerin konuştuğu gibi, particilerin A partisinin B partisine söylediği laflara benzer laflar. Ben öyle konulara girmiyorum. Biz partiyle uğraşmıyoruz, siyasetle uğraşıyoruz. Hangi siyaset? İslami siyaset. Kur'an dünyayı idare etmek için gelmiştir ve Müslümanların mutlaka gündeme dair söyleyecekleri bir şeyleri olmalıdır. Gündemin dışında kalamaz Müslüman. Bu ülkede insanlar ölüyor. Sen nasıl bir şey söylemezsin? Nasıl fikrini ortaya koymazsın? Ve bize böyle söyleyenler, yani siz bu konularda konuşmayın diyenler, kendileri parti pırtı meselelerinde konuşuyorlar. Çok daha detay, çok daha gereksiz konuları konuşuyorlar. Biz temel meseleleri konuşuyoruz sadece. Temel meseleleri, siyasetin temel konularını. Her Müslümanın konuşmak zorunda olduğu, tavrını göstermek zorunda olduğu meseleleri. Yalnız onları konuşuyoruz, onları bile konuşmamızı istemiyorlar ve bu durumda e, biz bu konularda görüşümüzü söylemezsek arkadaşlarımıza kim yön verecek?
Kim yön verecek? O zaman bazı derin güçler, medya, partiler gibi bazı güçler yön verecekler. Biz İslam'a göre yön vermeli değil miyiz? Ve Kur'an'ın gündemi Mekke'nin gündemiyle aynıydı. Mekke'de ne konuşuluyorsa Kur'an da ona göre geliyordu. Allah Azze ve Celle o meselelerde hükmünü beyan ediyordu. Yani gündeme göre geliyordu ayetler. Nasıl olur da Müslüman olarak biz gündemin dışında kalabiliriz? Bu bizim sözümüzü yanlış anlıyorlar demek ki. Partiyle pırtıyla uğraşmayınca siyasetle de uğraşmıyoruz zannediyorlar. Nasıl uğraşmayız biz Orta Doğu'da döndürülen dolapları nasıl anlatmayız? Nasıl Müslümanları bu meselelerde uyandırmaya çalışmayız? O zaman o insanlar demezler mi? Yazıklar olsun sizin gibi Müslümana. Burada beş yüz bin insan ölüyor, siz hiç konuşmuyorsunuz. Irak'ta bir buçuk milyon insan ölüyor ve Türk hükümeti de yardım ediyor. Etmedi mi? İncirlik'ten uçaklar kalkmadı mı? Amerikan uçakları gidip vurup vurup gelmedi mi? Hiç konuşmuyorsunuz. Yazıklar olsun size derlerse ne diyeceğiz? Memlekette bunca zulümler oluyor, hiç sesini çıkmıyor. Ne diyeceğiz? Biz konuşmadığımız zaman, bir Müslüman olarak karşı koymadığımız zaman, o zaman ne olur biliyor musunuz? Kimler o zulümleri gündeme getirirse, kimler o haksızlıkları gündeme getirirse, İslam'ı bilmeyen nesil onlara kayar, onların yanına gider. Kim benim hakkımı savunuyorsa ben onunla beraber olurum der ve Müslümanlardan nefret eder, gider sosyalist örgütlere katılır. Biz konuşmazsak Müslüman olarak o zaman nesil nereye gidecek? Kim onun hakkını savunuyorsa oraya gidecek. Bu gayet normal. O yüzden Müslümanlar doğruları konuşmak, siyasi meselelerle ilgili de Müslümanca yorumlar yapmak zorundadırlar. Müslümanları camiye hapsetmek istiyorlar. Siz tesbihinizi çekin, siz insanlara ahlakı anlatın, namazı niyazı anlatın. Bu devleti, idareyi de bize bırakın. Pardon, anlamadım. Neden yani? Neden? Sen gökten mi geldin?
Sen İslam'ı iyi biliyorsun da İslam'a göre mi idare ediyorsun? Hayır. Laik, demokrat bir ülke, ülkeyi idare ediyorsun. Bir sürü İslam'a aykırı şeyler var. Nasıl ben sana bırakacakmışım, hiç görüşümü söylemeyecekmişim?